Acun Ilıcalı canlı yayında anlattı. Survivor Nisa neden oynamadı? Survivor 2020 Ünlüler Gönüllüler'in 45. bölümünde voleybol oyununa çıkmayan Gönüllüler takımından Nisa Bölükbaşı'nın tavrı gündem olmuştu. Yarışmanın yapımcısı ve sunucusu Acun Ilıcalı, Nisa neden oynamadı sorusunun cevabını canlı yayında verdi. Survivor'ın son bölümünde oynanan voleybol oyununda gönüllülerden Nisa Bölükbaşı'nın tavırları herkesi şaşırtmıştı. Sahada yer almak istemeyen ve arkadaşlarını desteklemek yerine sessizce oturan Nisa'nın bu görüntüsü tepki çekmişti. Instagram hesabından konu ile ilgili açıklamalarda bulunan Acun Ilıcalı olayın iç yüzünü anlattı. Gerçekleştirdiği canlı yayınla Nisa olayına değinen ünlü yapımcı, Nisa'nın yüzüne soğuk suyu vurduk dedi. Survivor dünyanın en zor yarışması. 40 ülkede yapılıyor. En çok reyting alınan ülke Türkiye. Yarışmanın bu seneki zorluk katsayısını verilen kilolardan anlamışsınızdır. 2 ayda 15-20 kilo veren yarışmacılar var. Fiziksel biri de mental olarak zorluklar da var. Bu zamana kadar mental ve fiziksel olarak dayanamayıp elenenler oldu. Bu ikisinin arasında olan yarışmacılar da var. Nisa da bu yarışmacılar arasında bir yerdeydi. Gitsem mi kalsam mı arasında kalmıştı. 15-20 gündür bu zorlukları her geçen gün artmaya başladı. Açık artırma günü son derece eğlenceli bir yarışma olmasına rağmen Nisa'yı oyuna 30 dakika sonra dahil edebildik. Biz Survivor'a içimizin ısınmadığı kimseyi kolay kolay almayız. Kız 2-3 haftadır aşırı zorlanmalar halindeydi. Kafa olarak bir gidiyor bir geliyordu. Bu durum zamanla bize yansımaya da başladı. Biz kimseyi zorla tutmuyoruz. Dünkü tavsiyelerimden sonra kafa olarak biraz daha toparlandı. Buna kalp masajı diyebilirsiniz. Bu tarz olaylar daha önce de yaşanmıştı. Turabi'de oldu, Eser'de oldu, en son Cemalcan'da oldu. Eğer derece yapacaksa dün yaşananlardan sonra yapacaktır diye düşünüyorum. Çünkü Nisa o konuşma sonrasında şunu çok iyi anladı ki gelecekte çok mutlu olacağı bir şeyi o anki moduyla kaybetmek üzere. Bu tip konuşmalar yarışmacıları ayrı ayrı motive eder. Şu an Nisa çok pozitif, çok iyi niyetli, masum bir kız. Kendini dışarıdan göremediği için yaptığı hareketlerin normal olduğunu düşünüyordu. Ben onu bu konuda uyardım. O da bu konuda son şansı olduğunun farkında. Şöyle bir sistem yok. Voleybolcusun, voleybol oyununa çıkmıyorsun. Bu çok sıra dışı bir olay. Bunu bir kez yaparsın ama bunu kronik bir hale getirirsen müsaade etmeyiz. Bırak o zaman deriz. 250 bin kişinin başvurduğu bir program 9-10 seçmeden geçip buralara geliyorlar. Nisa'nın mesajı aldığını düşünüyorum. Bundan sonrasını beraber göreceğiz. Sanki Nisa'nın suratına soğuk suyu vurduğum gibi oldu. Hastamızı kurtaracağız gibi gözüküyor.
Nisa'nın iyi voleybol oynayabilmesine rağmen hem yarışmak istememesi hem de bench'te arkadaşlarına destek olmaması Acun Ilıcalı'yı hayli kızdırmıştı. Oyun sonrasında Gönüllüler takımının mücadelesinden dolayı kutlayan Ilıcalı, Nisa'nın yaptıkları için ben Survivor'da sakatlıktan dolayı oynamayanı gördüm. Takımla çok ciddi problemi olup oynamayanı da gördüm. Ancak böylesini ilk defa gördüm. Çok takımsal bir hareket olmadı bu yaptığın. Bu çok bir normal bir hareket değil. Senin yüzünden zora düşen bir takım var. Çırpınan arkadaşların senden bir destek göremediği ifadelerini kullanmıştı.